Bölümde konuğumuz vahşi doğanın iri evladı boz ayılar. Bu koca yürekli adam genellikle Avrupa, Asya ve Amerika'nın kuzeyinde kahverengi ayı olarak bilinse de ülkemizde daha açık renkli olduğu için boz ayı olarak bilinir. Bu çam yarmalarının boyu yer yer 2 metreyi aşarken bazı bölgelerde yaşayan türlerinin 800 kiloya kadar ulaştıkları bilinmektedir. Dişileri 8 aylık bir gebeliğin ardından nur topu gibi olmasa da kamyon tekeri gibi yavrular dünyaya getirir. Genellikle 1 ila 4 yavru arasında doğuran dişi ayılar misafirliğe gelirken tüm sülaleyi yanında getiren akraba gibi gittiği her yere yavrularını da götürür. Ayılar karada avlanma konusunda pek becerikli olmasalar da suda yakaladığını affetmezler. Taştan yumuşak her şeyi yeme potansiyeline sahip olan bu yürüyen mesaneler günde 40 kiloya kadar besin tüketebilirler. Genel olarak sakin bir yapıda olup insanlara karşı çekingen davranan ayılar kızdıklarında ise tam bir canavara dönüşürler. Bu sebeple üzerinize doğru gelen bir ayıya ölü taklidi yapmak yerine ondan daha ayı olduğunuzu ispatlamak beden bütünlüğünüzü korumanız adına daha faydalıdır. İnternetteki videolara aldanıp kendisiyle maça çıkmanızı da tavsiye etmiyoruz. Çünkü ayıların elinin ayarı yoktur ve akrabalarınıza cesedinizi tabut yerine BİM poşetinde teslim edebilirler. Bu